Arkadaşlar evdeki eylence kanalımıza hoş geldiniz. Benim adım Rabia.
Benim adım Ali. Bugün sizlerle Clash of Clans oynayacağız.
Bugün sizlerle Clash of Clans oynayacağız. Şu anda açıyorum.
Beğeni gelirse diğer oyunları da deneyeceğiz. Böyle ya bunun serisini de çekeceğiz. Diğer oyunları da deneyeceğiz.
Evet arkadaşlar, şu anda açılıyor gördüğünüz gibi. Bu arada arkadaşlar 15 dakikadan fazla olursa YouTube kabul etmiyormuş.
YouTube kabul etmiyor. Ama bazı şeyler yapınca kabul ediyordu ama biz şimdi ona uğraşamayacağız. Üşeniyoruz.
Evet arkadaşlar.
Depolarımız yükselmiş. Hangisini yükseltelim?
Şimdi saldırı yapmamız lazım arkadaşlar. Hemen saldırıya geçmek istiyoruz. Ama ben bir şeylere bakacağız. Bu arada herkesin Ramazan bayramı kutlu olsun.
Arkadaşlar oruçluyduk. Onun için iftardan sonra çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, yani yoksa biz hemen çekerdik.
Arkadaşlar bundan sonra da bir cezalı oyun oynamayı düşünüyoruz.
Evet arkadaşlar.
Limon tozu cezalı olacak.
Tabii ki de like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Evet, saldıralım mı?
Fullledim mi? Tamam.
Bir dakika arkadaşlar, ben bunun arkasından ya bundan sonra belki video çekebiliriz arkadaşlar. Yani bir süre sonra.
Arkadaşlar yüzümüze çamur sürdük diye bir adlı video var. Onu çekmiştik. Çok eğlenceli oldu. İsterseniz izleyin.
Bakabilirsiniz. Tabii ki de abone olmayı unutmayın.
Başlayalım isterseniz arkadaşlar savaşa.
Şimdi savaşalım.
Savaş. Goppa köyüne saldırmayacağız.
Siz hangisi arkadaşlar?
Eşleşme bulalım.
Evet arkadaşlar. Çünkü benim bir tane...
Bronz 2'ye yükselmeyi düşünüyoruz.
Evet arkadaşlar.
Burayı geçelim.
İlerleyelim.
İki tane devimiz vardı klan.
Çünkü ben...
Burayı alırız.
Evet arkadaşlar, o yüzden
Hatta sen bile alabilirsin. Saldır.
saldırıyoruz arkadaşlar.
Devleri şuradan yolla. Arkadaşlar ben yapmayacağım. Şu an kendisi çok üzülüyor.
Şu anda arkadaşlar. <laughs> Çok heyecanlıyım. Devleri şuradan yolluyorum.
Hepsini yolla. Klan kalesini de yolla.
Tamamdır. Hepsi yollandı.
Tamam. Şuradan da 15 tane.
Klan da yollandı. 16 tane oradan iyi.
15.
Tamam. Arkadaşlar bitti.
Şimdi şeyler yok ve fullledi köy. Köy fullendi.
Evet arkadaşlar, köyü fulluyoruz. Bu arada arkadaşlar ben kendim savaştım yani. Şu anda. Ben dağıtmayı daha çok seviyorum arkadaşlar. O yüzden dağıtıyorum.
Diğer köylerde ben saldırıyordum. Şimdi kendisi saldırmayı istemedi ama ben ona saldırttırdım. Öğrensin. <laughs> İyice.
Çünkü arkadaşlar daha yeni şey yaptığım için, yani gördüğünüz gibi daha yeni katıldığım için bu oyuna. O yüzden arkadaşlar bu arada %100 aldım. Benim bonus olarak geldi bana. Benim bronşa geçtiğimiz için.
Bronz lige <laughs> diyemiyoruz da.
Ha aynen. <laughs> Çünkü dilimiz şey yapıyor. Hemen ben eğiteyim buradan.
Dilimiz sürüşüyor.
Dev eğitiyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar birliği eğitince <clears throat> videoyu biz şimdi birliği eğiteceğiz arkadaşlar.
Devam et.
Sakın videodan ayrılmayın.
Merhaba arkadaşlar. Yeniden merhaba.
Birlikleri hazırladık arkadaşlar.
Birlikleri hazırladık.
Ve şimdi yine saldıracağız.
Bu arada hemen saldırmak istiyoruz çünkü süremiz azalıyor.
15 dakika. Biz sizlerle daha çok video çekmeyi isterdik.
Ama maalesef YouTube çok kabul etmediği için öyle bir şey.
Çekemiyoruz.
O yüzden çekemiyoruz.
Üzüldük biz de.
Evet, buna saldırsak mı ki?
Geç.
Geçelim.
7 tane devemiz var arkadaşlar.
Buna geçelim.
Bunu da geçelim.
Ganimeti birazcık az.
Saldırsak mı?
Havan topu falan var mı?
7 tane dev var. Saldırırız, alırız biz gibi koyuyor.
İyi hadi. 7 tane devin hepsini kullandık arkadaşlar şu anda.
Arkadaşlar.
Ve arkadaşlar devler havan topuna gider inşallah. Çünkü havan topu çok şey.
Vay ort.
Evet arkadaşlar ya galiba yanlış yere gönderdik. Okçular şeylere gitmiyor.
Ve bu köyü de fullledik her zamanki gibi.
Kulelere dağılmıyor arkadaşlar.
Her zamanki gibi bunu da fullledik.
Bu arada arkadaşlar devler savunmalara geçiyor ilk önce.
Fulllemeyi çok seviyoruz.
Evet arkadaşlar, çünkü %100 almak bizim işimiz. Evet, saldırıyorlar arkadaşlar şu anda. Arkadaşlar altın depolarına gidiyorlar ama galiba altın deposunda hiçbir şey yok.
Orayı yok edince gelecek az bir şey para.
Evet arkadaşlar, çünkü yok orada.
33 şuradan biraz gelecek.
Geldi arkadaşlar.
Evet. Çok az bir şey geldi.
Evet. Şu anda hepsi...
Kupa için saldırıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Ganimet için saldırmıyoruz. Şey istiyoruz.
Zaten ganimet için saldırsak.
Bir üst lige çıkmayı. Herhalde şimdi bir üst lige çıkacak.
Evet arkadaşlar aynen.
Çıktık. Ya da çıkacağız bir dahakine.
Evet arkadaşlar. Bitiyor. Süremiz var daha.
Kaç dakika kaldı? Ah çok. Ve fullledik.
Bu savaşı yaptıktan sonra galiba kapatacağız.
Bir savaş daha yaparız.
Yetersiz şey. Şu anda biz birlikleri eğitelim.
Evet. Evet. Of, 40 bin liraya yükseltti. Arkadaşlar ligi atlamışız ama biz bir savaş daha düşünüyoruz. Bir savaş daha sizin için de iyi olmaz mı?
Arkadaşlar Bronz 2'deyim.
Kaçıncıymışız?
Kaçıncıyım arkadaşlar? Bir dakika yavaş git. En sonlarda değilim çünkü.
71.
71.deyim arkadaşlar.
En sonuncusu 456.
Sizin için bence, benim için bence çok güzel.
Arkadaşlar biz birlikleri eğittikten sonra dönüyoruz. Sakın videodan ayrılmayın arkadaşlar.
Nerede olmuş?
Sus sus. Arkadaşlar birlikleri eğittik.
Gördüğünüz gibi.
Geri geldik.
Evet arkadaşlar.
Şimdi saldıracağız. Eşleşme basıyorum.
Eşleşme bulalım.
İlk köy fena değil ama
Daha güzel olabilir bence.
daha fazla kupalı olanlara saldıralım.
Evet arkadaşlar. Bu arada biz niye sesini açmadık? Sesini açmayı unuttuk arkadaşlar. Sessiz sessiz diyeceksiniz.
Ama biz size müziği atarız yine.
Maalesef. Evet arkadaşlar.
Bura çok ezik. Buraya saldırmayı düşünmüyorum.
Zaten saldırırsak askerlerimiz, ordumuz boşa gider. Yani.
Burası da çok güçlü ya.
<laughs> Arkadaşlar hiç istediğimiz gibi çıkmıyor.
Of of of. Şuna bakın bir ya.
O arkadaşlar biz buraya saldırsak.
İşiniz bitti mi galiba?
Bu arada arkadaşlar sesi duyduysanız gelen babaannemdi.
Buraya saldırıyorum. Çok ezik. Gerçekten de çok ezik. 11 tane. Yolladım gitti. Yolladım gitti arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada ezan okunuyor.
<clears throat> Aziz Allah.
Sesini kısıp ezanı dinlemek ister misiniz?
Sesimizi kısmayı düşünüyoruz.
Sesini kısalım. Ezan okuyoruz. Aziz Allah diyoruz.
Aziz Allah. Sen hangi hakla benim askerimi öldürürsün ha?
Öldüremezsiniz oğlum siz bizi. <gasps> Evet.
Arkadaşlar eğlenceli video çekiyoruz. Her zaman.
Eğlence amaçlı arkadaşlar. Ceza falan değil de bazı günler yaparız.
Cezalı videolarda cezalı mobil oyunlar istiyorsanız çekebiliriz.
Ramazan bayramı geçsin arkadaşlar. Belki yaparız onları da.
Yapmayı düşünüyoruz.
Evet arkadaşlar.
Saldırı arkadaşlar, yendik. %100 almak bizim işimiz dedim arkadaşlar.
Bu köyü de fullledik arkadaşlar. Çok eğlenceli oluyor köy fulllemek. Sizce de öyle değil mi? 32 tane kupa gelecek. Yoksa hemen 1'e mi yükseleceğiz?
<laughs> Arkadaşlar olabilir bence. Sence nasıl gidiyoruz?
Arkadaşlar
Yorumlara yazın lütfen.
1'e yükselmemizi istiyor musunuz? İki savaş yapsak 1'e yükselebiliriz aslında. Bir deneyeceğiz ama durmamız gerekiyor çünkü 15 dakikadan çok olmaması için. Ama biz sizin için deneyeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şunu bir deneyelim. Şu anda kenarlarındaki şeyleri öldürmüşler arkadaşlar. Arkadaş galiba bilerek dağınık yapmış arkadaşlar. Çünkü vakit kaybetsinler diye galiba. Ve kazandık.
Ama biz vakit kaybeder miyiz?
Hayır. <laughs> Bu arada hala ezan okunuyor. O yüzden açmadık sesini.
Arkadaşlar 40 binimizi buradan alalım diyeceğim. O kadar şeyimiz bile yok arkadaşlar.
Dur.
Düşünün. Çok şunu yükseltmeyi düşünüyoruz.
Hayır, şey yükseltelim. Havan topunu falan.
Elmasla. Elmasla bunu arttıracağız.
Tamam arkadaşlar, şu anda elmaslar falan.
Arttır elmasla. Arkadaşlar birliği eğitir eğitmez geri döneceğiz. Sakın çıkmayın her zaman. Arkadaşlar birlikleri hazırladık. Geri döndük. Şimdi savaşacağız.
Evet arkadaşlar.
Altın deposunu hemen yükselttik. Ve savaşıyoruz. Yine çok ezik bir köy.
Arkadaşlar hemen geldi.
Ama atlamak için çok kupa gerekiyor.
Saldırmayalım aynen.
Burayı mesela ben burayı düşündüm.
Evet arkadaşlar. Bilerek galiba belediyeyi duvarla kaplamış. Çünkü belediye hani şey ya, önemli olduğu için diyemedim.
Önemli. İnşallah alırız şu okçu kulesini de.
İnşallah.
Şimdi zora girmezsem. Burayı da fulllemeyi düşünüyoruz her zamanki gibi.
Evet arkadaşlar. Her zaman.
Ve burayı da fullleyeceğiz gibi. Ve burayı da full.
Bu arada arkadaşlar ikimizin tableti farklı.
Şu adam ölmüş mü bana ne? Ve arkadaşlar burayı da her zamanki gibi fullledik. Fulllemedik ama fullledik mi? Fullleyemedik bence.
Niye?
Arkadaşlar çok kupalı diye saldırdık ama okçu kulesi okçularımızı mahvetti ya. Bu devler bunları öldüremez.
Ay neden? Öldürün lan devler.
2 yıldız.
Öldürdüler, gördün mü?
Buradan 2 yıldız kazanacağız arkadaşlar.
Hayır, 3 yıldız olsun. 3 3 3 3 3 3 3 yıldız istiyoruz.
Süremiz yetmeyecek gibi duruyor.
Hadi ya, hızlanın devler.
Derler köy binasını alsalar.
Bir tane iki tane yıldız alsalar ona da şükür.
İki tane yıldız alacaklar bence. İki yıldız alırlar ya.
Yok, okçular da varmış.
O kadar kötü değil. İki yıl bir tane var okçu.
<laughs> Okçu da var.
İşe yaramaz ki.
Olsun. Olsun.
Arkadaşlar saldırı tipimizi değiştirmek istiyorsanız yine yorumlara falan hepsine yazın. Hepsine, hepsine.
Bu arada arkadaşlar büyütüyoruz, küçültüyoruz.
Eğlenceli eğlenceli videolar da çekiyoruz. Onları da takip edebilirsiniz.
En güzel, eğlenceli videolar.
Arkadaşlar 15 dakika inşallah geçmez. Şu an 13 dakika gibi bir şey oldu. Arkadaşlar biz burada bronz 1'e çıkamayacağız. Çıkamayacağız arkadaşlar.
Ala bir şey buldum. Ama şimdi değil. Şimdi yapamam. Bak çıkardım.
Arkadaşlar kuzenim burada oyun oynuyor onun için. Az da olsa sesi geliyor. İşsizler kelebek yakalamaya çalışıyorlar.
Onu da video sonunda gösteririz arkadaşlar. Kaç tane yakaladıklarını.
Nasıl göstereceğiz?
Bulamıyoruz ki.
Arkadaşlar bu savaştan sonra kapatacağız arkadaşlar. Fazla çekemeyiz.
Bitirsin şunu.
13 dakika oldu. 13,5.
Oo, ne zaman bizim azaldı onlar?
%75 aldık.
Hadi.
%75 geçeriz.
Arkadaşlar az kaldı, 15, 14. Hadi arkadaşlar, hadi yenin şunları.
Arkadaşlar ya fullleyemeyeceğiz ya.
Hadi hadi ayrıldılar, yenebilirler.
Ha yendiler, 7 saniye kaldı.
Ya yenildiler de. Arkadaşlar demek ki bazı günler biz de yüz yemiyormuşuz.
Ya ha Fatih. Yani Fatih.
Aldık arkadaşlar.
Aslında Türkçe iyidir de. Fatih dedim. Oldu.
Yanlış okundu.
Arkadaşlar bir dahaki videolarda görüşmek üzere. 10 dakika, 14 dakika oldu. Görüşmek üzere. Kelebekleri çekemeyiz.